Hiçbir Türk bilmez. Farslardan lisan bakımından, bilhassa edebiyat, edebi lisan bakımından çok tesir aldık. Çünkü Farsça ahenkli bir lisandır. Sen canip dersin, o canip der. Sen hoca dersin, o hoca der. Uzun heceleri çok olan lisan ahenkli bir lisandır. Bununla beraber Alişir Nevai Muhakemeti Lügateyn isimli eseriyle Acemce ile Türkçeyi mukayese etmiştir. Tabii bugün Kemalistlerin tahrip ettiği Türkçe değil. Asıl Türkçeyi mukayese etmiştir. Türkçenin Acemce'den daha zengin olduğunu ortaya koymuştur. Muhakemeti Lügateyn budur. İran'da ilk kurulan İslam devleti Büveyh oğullardır. Büveyhilerdir. Alevi-yül meşreptirler. Fakat İran'ın tamamında Alevilik yoktu. İran'ın tamamının Aleviliğin çıktığı yer Basra, Bağdat havalisidir, Irak'tır. Lakin Şah İsmail Safevi aslında Sünni bir tarikatın lideri olduğu halde tarikatı Alevileştirmiş, İran'ı da Alevileştirmiş olan adamdır. 40 bin Müslüman alim kesmiştir Şah İsmail. Ben size İran tarihini uzun uzun diyorum. Ama bir başlangıcına <clears throat> bir de sonuna dair ışık tutarsam İran'ın asırlardan beri takip ettiği milli gaye anlaşılır. Şah İsmail'in dedesi Şeyh Cüneyt'tir. Şeyh Cüneyt babası ölünce Azerbaycan'ın Erdebil, Erbil'le karıştırmayın, Ertebil kasabasında Şeyh Safiyüddin adında bir Sünni İkinci Murat, Osmanlılar bu tekkeye çerağı akçesi diye hediyeler gönderirlerdi. Bütün tarikatlara ne gözle bakıyorlarsa Osmanlılar da Safevi tarikatına bu gözle bakıyorlardı. Fatih'in babası 2. Murat zamanında tekkesini Anadolu'ya nakletmek istedi. Bu niye Azerbaycan'dan çıkıyor, Erdebil'den çıkıp Anadolu'ya gelmek istiyor? Bir araştırın dedi padişah. Divanda mesele görüşüldükten sonra padişah dediler ki efendim bu şeyhliğini şahlığa tebdil etmek istiyor. Devlet olmak istiyor. Tarikat şeyhi ama bugün de hem tarikat şeyhi hem parti başkanı olan adamlar var. Bunun gibi siyasi emeli var. Bunun üzerine padişah dedi ki otursun oturduğu yerde, müsaade etmeyin. Osmanlı'dan yüz bulamayınca bu gizlice Anadolu toprağından geçerek Diyarbakır'a gitti. Uzun Hasan'a mülaki oldu. Uzun Hasan'ın başlangıçta merkezi hükümeti Diyarbakır idi. Sonradan Azerbaycan'ı Tebriz'e nakletmiştir. Akkoyunlar Devleti'nin reisi Uzun Hasan'la görüştüğü zaman bir şey fark etti. Osmanlılar Sünni Müslümanlığı tercih ediyor. Osmanlı'ya karşı insanları, onun muhaliflerini etrafına toplayabilmesi için en iyi vasıta Alevilik. Uzun Hasan Aleviliği tercih ediyor. Alevi insanı mezhep farkını kullanmak suretiyle Osmanlı aleyhtarı olmaları ve etrafında toplanmalarını ona karşı bir güç teminini çalışıyor. Buradan Aleviliğin ehemmiyetini kavradı Şeyh Cüneyt. Fakat baktı ki Uzun Hasan da bunu kullanıyor, o da bunu kullanıyor. Belli bir müddet sonra oradan ayrıldı. Uzun Hasan'la akrabalık tesis ettikten, evlenme vesaire, kısa kesiyorum. Samsun'a geldi. Samsun havalisinde henüz fethedilmemiş. Samsun havalisinde tarikatını bir hayli geliştirdikten sonra 4000 müridiyle Trabzon'u kuşattı. Trabzon'da Komnenos ailesi 1204 yılındaki 4. Haçlı Seferi'nde Haçlılar İstanbul'u işgal edince Bizans hanedanını kılıçtan geçirdiler. Alexi Komnenos adında bir şehzade, Bizans hanedanı mensubu bu katliamdan kurtuldu, Gürcistan'a gitti. Gürcistan'da bir Antep havalisinde çarpışırken biz kim için dövüşeceğiz? Memleketimize dönelim dediler. Rota tayininde yanlışlık yaptıklarından sahile vardıklarında baktılar ki burası İzmir değil. Deniz kenarına ulaştılar ama Trabzon başka bir şehir. Bunlar kumandanlar olan Ksenofon 10 binlerin ricatı diye yazmıştı bunu. Çünkü 10 bin kişiye inmiş bu ordu. Trabzon'a geldikten sonra bir kısmı karayoluyla, bir kısmı deniz yoluyla İstanbul'a gelmiştir. Hatta yağmaladıkları malları bu Üsküdar'da günlerce, aylarca pazarda satmışlardır. Bir kısmı da Trabzon'da kaldı. Rumluğun Trabzon'da, Pontus'un Trabzonlukla alakası yoktur. Pontus'un ilk merkezi Amasya'dır, ikinci merkezi Sinop'tur. Milattan evvel 70 yılında